Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için hazırlamış olduğum yedi tane önerim var arkadaşlar. Taktik deyin, öneri deyin. Çoğu kardeşimiz bana soruyor, abi nasıl profesyonel oynayacağız, nasıl iyi oynayacağız? Ben kendi çapımca e, bir yedi tane madde hazırladım. Videoyu sonuna kadar atlamadan izlerseniz bu maddelerin hepsini size tek tek anlatacağım. Ama önemli olan önce şuradaki bir kalabalığı, oğlum adam dışarıda loot almaya çalışıyordu ya. Şuradaki bir kalabalığı temizleyelim, hemen başlayacağım arkadaşlar. Bu dışarıda loot yapıyordu bu. <laughs> Bak yan binalarda da varlar. Önce şu sorunları bir halledelim. Bu arada video hoşunuza giderse arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Abone olurken de tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Sizlerin destekleri gerçekten çok önemli arkadaşlar. Lan gitmediniz ya. Bak bak hala geliyorlar. Hala geliyorlar. Önümde bir takım var. dört vs bir benim için problem değil arkadaşlar. Beni izleyen kardeşlerim varsa, aramızda yeni katılan kardeşlerimiz varsa da benim maçlarımı bilirler. O kadar tanınmış biri değiliz ama gerçekten bu oyunu da oynuyoruz yani. Elimizden geldiğince oynamaya çalışıyoruz. Biraz öyle egolu gibi, kaprisli gibi görünmeyeyim de. Daha da geliyorlar. Roket moket atıyorsunuz. Ananı satayım hayat. Ne oluyor lan? Dur bir dakika. yedi maddemin ilkini başlayacağım arkadaşlar. Şimdi şurayı bir temizleyeyim ulan. Çıkamadık işin içinden. Üst kattalar. Bayağı kalabalık arkadaşlar. Burada üst katında. Neyse ilk maddeyi söyleyeyim arkadaşlar. İlk madde bol bol antrenman yapmanız. Bol bol antrenman yapın arkadaşlar. Arenaya girin. Arenalarda bol bol. Mesela ben günde dört beş saat oyun oynuyorsam bunun bir saatini arenada vakit geçiriyorum. bir saat arenada oynuyorum arkadaşlar. Böyle solo girin. Önce, önce duo, duo squad girin. iki vs bir atın arkadaşlar. Atıyorum Bootcamp'e inin, Military'e inin, Georgopol'a inin, Nova'ya inin. Kendinizi alıştırın. Yukarıda adam var. Ama şu anda çıkmayacağım. Akıllı oynayacağım. Oğlum ne oldu? Ha, binanın üstüne roket düştü. Bina parçalandı lan. Gel. Gel.
Ne oldu? Yemin ediyorum var ya, hiçbir şey anlamadım. Ne diyorduk arkadaşlar? Bol bol antrenman yapacaksınız. Bootcamp'e atlayacaksınız. Ya rankı mankı bir kenara bırakacaksın kanka. İlk önce bol bol şey yapacaksın. Solo versus squad, solo versus duo. Arkadaşlar ikinci önerim de ses kasmak. Sesi çok iyi kasacaksın. Mesela adamlar şu anda yukarıda ikinci katta arkadaşlar. Mesela sesi iyi kasacaksın ki adamların nerede olduğunu bilesin. Mesela bunlar iki kişi arkadaşlar. Bunu da mesela biliyorum. Ses kasa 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 kaç kişi olduğunu, mesela ben şu anda adamları görmeme gerek yok. Kaç kişi olduğunu görmeme gerek yok. Bir tane bot geliyor karşıdan. Oo, oradan da sıkıyorlar. Bayağı karışık ya. Burası bayağı bir karışık. Oğlum bilmediğim yerlerden killerim geliyor benim. Arkadaşlar diğer maddemizde ölmekten hiçbir zaman korkmayacaksın. Ya öldüğüm zaman sanki gerçek hayatta ölmüyorum ki. Çıkarım yeni maça girerim yani. Ben ölmekten korkarsam hiçbir şekilde bu şekilde fight yapamam. Bak şu anda dokuz killim var. Hepsi böyle, siz maçın başından beri izliyorsunuz. Full rush, agresif oynadım, akıllı oynadım. Ölmekten korkmadım arkadaşlar. Ölmekten korkarsan ölüm korkusu seni yanıltır. En fazla buradan alacağım beş leş alırsın. Bunun üçü bot olur. Diğer ikisi de böyle saklana saklana önünden geçen adamlar olur. Evet. Yine ses var altta. Şu canımı bir dolduracağım. Hemen aşağıda müdahale edeceğim. Botmuş ya. Ama o arkada başka birine sıkıyordu sanki. Fark ettiniz mi? Aşağıda gördüğünüz adamı. Diğer önerim taktiğim de arkadaşlar iyi bir hassasiyete sahip olmanız. İyi bir hassasiyete sahip olacaksın kanka. Öyle sprey attığım zaman acaba adamın kafasına mı gidecek, sağdaki taşa mı gidecek, soldaki taşa mı gidecek diye düşünmeyeceksin. Ve başkasının hassasiyetini, kontrol ayarlarını kesinlikle kullanma. Herkes kendine göre ayar yapar. Ya Kemal abi bir hassasiyet ayarlarını ver, kontrol ayarlarını ver deme. Çünkü benim hassasiyet ayarlarım kendime göre ayarlı. Ya benim hassasiyet ayarlarım bana... Oğlum kafamı patlatacaktı adam. Şunu bir açlamam lazım. Tamam, bu kadar. Benim hassasiyet ayarlarım benim kendime göre ayarlı arkadaşlar. Mesela ben bu hassasiyeti atıyorum, ben gyro iki yüz doksan üç yüzde oynuyorsam ya sana bu hızlı gelebilir, sana da yüz yetmişte iyi oynayabilirsin. Bu arada burayı iyi temizledik ha. Benim Royal Pass'ım da yüz arkadaşlar. Uçakta benim ismim geçmedi. Sol tarafta benim ismim bile geçmedi. Daha adamlar var. İki kişiler.
Bunlara bir kişi daha, daha dahil oldu. Üç kişiler bunlar. Bak işte anlatmak istediğim bu arkadaşlar. Mesela iki kişinin sesi grup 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 bu şekilde geliyorsa üç kişinin sesi böyle grup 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 böyle geliyor yani. Biri yandı. Burada bot var. Biri atladı aşağı geliyor. Onlardan biri dışarıda. Orada iki kişi kaldı. Oğlum ben seni öldü diye bıraktım. En çok da bundan yanılıyorum biliyor musun? Bak. Bunu bitirmiyorum. Neden bitirmiyorum? Diğer arkadaşını çekme sebebim. Diğer arkadaşı buna sıkıntı yaratacak. Ya gel gel hadi bitiriyor. Ölmedim. Gel bıraktı falan filan diyecek. Bu bot. Bu bot o değildi. Sisleri yer mi? Ah, olmadı bu. Gel. Bu kadar. Yani karşınızda kaç tane rakibin olduğunu iyi tespit etmeniz lazım arkadaşlar. Mesela dikkat ettiniz arkadan gelirken ben sesi iyi kastım. Dedim ki üç kişi var. Ben üç kişiye göre hareket ettim. Diğer önerim arkadaşlar bir parmak fazla kullanmanız. Atıyorum iki parmak kullanırken kendini üç parmağa ya da dört parmağa alıştır. Ya reflekslerin daha hızlı olur, daha seri olursun. Atıyorum mesela adama eğim alacakken diğer parmağınla da ateş etmen daha basit olur. Yani ikinci yani ekstradan e, kullandığın parmağa bir parmak daha ekle. dört parmak oynuyorsan kankam beşinci parmağını da ekle. Atıyorum üç parmak oynuyorsan dört parmak oyna. Diğer önerim ise arkadaşlar jiroskop. Jiroskopu daima kullanın. Ya jiroskopu ben açtım abi oynayamadım geri kapattım. Yok abi, oyun sana böyle bir alternatif kullanmış. Böyle bir alternatifi sunmuş. Sen bu alternatifi neden kullanmayasın? Ya atıyorum dört parmak jiroskop oynadığın zaman seni ortalama sekiz parmağı falan çıkartıyor kankam. Yani jiroskop ekranı sallaman, ne bileyim adama eğimini alman gerçekten çok seni profesyonelleştiriyor yani. Karşıda ses aldım. Bu aşağı doğru sıktı. Yakınımda bir yerde adam var ya. Arkaya bakıyorum ki şey olmayayım. Bak aşağı bakıyor. Baktı bu adam. Baktı bu adam. Baktı tepenin arkasında. Bak. Ben biliyorum abi. Rakibin baktığı yeri bile düşüneceksin kanka.
Ona adamı biraz vurdum, onu püskürttürdüm. Büyük ihtimal bana sıkmaz bu. Buraya oynamam en mantıklısı. Bu kadardan da bir şey olmaz yani. Bu kadar da sıksın kanka. Bak orada. Diğer yedinci maddem de arkadaşlar cihaz. Bunları yapabilmen için en iyi cihazın olması lazım. Yani en iyi cihazın değil, bir altmış F P S, kırk beş F P S veren bir cihazın da olması lazım. Yani cihazı kötü olan kardeşlerime de Allah tez zamanda iyi cihazları nasip etsin inşallah. Şimdi önümdeki adam onun kili gelir. Bak bir de bu var.
Come and get it.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizlere yardımcı olabilmişimdir. Keyif almışsınız. Eğer videoyu beğendiyseniz, video hoşunuza gittiyse videoya like atıp kanala abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Taktik videoların devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar sizler için daha da fazla araştırmaya her zaman hazırım. E, yorumlar kısmında belirtirseniz ne çekelim, nasıl bir video çekelim, nasıl bir tarz, nasıl bir taktikler yapalım. Siz söyleyin ya da aklınıza takılan bir şeyler varsa yazın yorumlara, seve seve cevaplayacağımdan emin olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.